Arkadaşlar herkese merhaba. Oxford Üniversitesi'ne kabul sınavlarında sorulmayan bir soruyla karşınıza geldim. Şimdi öncelikle soruyu açıklayacağım. Ondan sonra videoyu durdurup kendi başınıza uğraşmanızı isteyeceğim. Çünkü burada kafa karışıklıkları yaşanabilir. Şimdi soru diyor ki bir telefon konuşması iki kişi arasında yapılmaktadır. 10 kişi aynı anda kendi aralarında kaç farklı telefon konuşması yapabilir? Şimdi 10 kişi derken 10'u da aynı anda konuşmak zorunda değil. Çünkü bize sorunun devamında diyor ki en az 2 kişi konuşmaktadır. Yani burada 2 kişi de kendi arasında yapıyor olabilir. 4 kişi de kendi aralarında yapıyor olabilirler. 6 da olabilir, 8 de, 10 da. Tamam. Sonra diyor ki en az 2 kişi konuşmaktadır. Yani hiç kimsenin konuşmadığı durumu saymayın diyor. Ve bir de bir kişi aynı anda sadece bir kişiyle konuşabilir. Yani oldukça temel. Şimdi videoyu durdurup kendi başınıza uğraşabilirsiniz. Diyor ki değil artık, soruyu okudum zaten. Bu sefer direkt başlayabilirim artık. Arkadaşlar bir telefon konuşması iki kişi arasında yapılabiliyorsa o zaman zaten çift sayıda insan telefon konuşması yapabilir. Çünkü ben 3 kişiyi seçtiğimde bunlardan ikisi kendi arasında yapacak zaten. O zaman diğerinin yapacak insanı olmayacak yani konuşacağı biri. Ya da işte 5, 7, 9'da olamaz. Dolayısıyla bakacağım ihtimaller 2, 4, 6, 8 ve 10. Onu öncelikle yazalım. Şimdi öncelikle bir 2 kişiyi seçebiliriz. Sonra 4, sonra 6, sonra 8, sonra 10. Şimdi öncelikle 2'ye bakacağım arkadaşlar. Diyorum ki 2 kişiyi seçmem lazım öncelikle. Kaç farklı şekilde seçebilirim? Tabii ki 10'un ikili kombinasyonu. Ve bu iki kişi yalnızca bir farklı telefon konuşması yapabilir değil mi? Birbirleriyle konuşacaklar sadece. Dolayısıyla buradan sadece bir ihtimal geldi. Artı şimdi 4 kişi seçebilirim. Diğer 6'sı konuşmayacaklar. Arkadaşlar eğer 4 kişi seçilecekse o zaman 10'un dörtlü kombinasyonunu alırız. Fakat siz bu dörtlüyü aldığınız zaman kendi aralarında kim kimle yapacak? Bunun tartışması başlıyor bu sefer de. Onu şöyle biraz aşağıda incelemek istiyorum sizde. Mesela A, B, C, D kişileri var. Şimdi A, B ile mi yapacak? A, B ile yaparsa zaten C de otomatikman D ile yapmış oluyor. Ya da işte atıyorum A, D ile mi yapacak? Değil mi? Bunları bilmiyoruz. O yüzden bunların arasından bir kişiyi seçiyoruz. Bu bir fark yaratmaz zaten. Mesela burada soruyorum ki A sen kaç farklı kişiyle telefon konuşması yapabilirsin? 3 diyor. Ya B ya C ya da D. 3 ihtimal bunun için geldi. Arkadaşlar zaten buna seçim yaptırdığımızda otomatikman geriye diğerlerinin ikisi konuşmak zorunda kalıyor. Yani şunu kastediyorum. Mesela A ile B olabilir. C ile D otomatik geliyor zaten. A ile C olabilir. B ile D otomatik geliyor. Arkadaşlar A ile D olabilir. O zaman B ile C de geride otomatik geliyor. Dolayısıyla buradan sadece 3 ihtimal geldi. Şimdi bunu şimdi genelleştireceğiz ve diğerlerini de hemen yazacağım. Uzun uzun ilgilenmeyeceğim. Şimdi 6 kişi kendi arasında konuşma yapabilir. Dolayısıyla 10'un altılısını aldım. Bunları hesaplamak çok zor olmayacak. Çünkü zaten 10'un dörtlüsü dediğim şey 10'un altılısına eşit. Ve bunlar da çok büyük sayılar değil. Şimdi peki 6 kişi kendi arasında ne yaptırabilirim arkadaşlar? Elimde A, B, C, D, E, F kişileri var. Şimdi burada tekrardan bir kişiyi sabitliyorum ve o kaç farklı kişiyle yapabilir ona bakıyorum. A kaç farklı kişiyle yapabilir? 5. Şimdi ben A ile arkadaşlar burada 5 farklı kişiyi eşleştirdim. Geriye 4 kişi kaldı. Ve ben zaten 4 kişinin kendi aralarında 3 farklı şekilde yaptığını biliyordum. Dolayısıyla arkadaşlar 5 çarpı 3 konuşmada buradan gelmiş oluyor. Tamam? Yani 15 tane farklı seçim yaptırabiliyorum aslında. Şimdi bunları teker teker yazmak isterdim ama anladığınızı düşünüyorum buraya. Yani A zaten işte AB ile yapabilir, AC ile yapabilir, AD ile, AE ile, AF ile.
Geriye kalanlar mesela atıyorum ki AB ile yaptığı zaman geriye C, D, E, F kalacaklar. Onlar zaten 3 farklı şekilde yapıyor. Dolayısıyla buradaki her bir ihtimal için aslında 3 ihtimal geliyor. O yüzden de 15 ile çarpıyorum bu 10'un altılısını. Şimdi burayı sildim. Devamını aslında tahmin edebiliyorsunuz. Ben 10'un 8'lisini seçtiğim zaman arkadaşlar bu durumda ne olacak? 7 çarpı 5 çarpı 3 olacak. Değil mi? Diğerlerini tekrar edecek aslında. Ve son olarak 10'un 10'lusunu seçtiğim zaman. Yani bunların 10'u da telefon konuşması yaptığı zaman. Bakın 10'un 10'lusu çarpı burada bir kişi sabitlediğim zaman 9, 7, 5 ve 3 gelecek. Bu kadar. Şimdi 10'un ikilisi 10 çarpı 9 bölü 2'den 45. Yani buradan 45 geldi. Burada 10'un dörtlüsü dediğim şey arkadaşlar. Hadi hesaplayalım. 10 çarpı 9 çarpı 8 çarpı 7 bölü 24'ten. Burada 720'yi 24'e böldüm 30. 30'da 7'yi çarptım 210. 210'da da 3'ü çarptım 630. Daha şık gözükmesi için şunları silmek istiyorum. Şimdi 10'un altılısı 10'un dörtlüsüne eşit zaten 210. 210 ile 15'i çarpacağım. Ne yapıyor? 3150 yapıyor burası da şöyle. 10'un 8'lisi 10'un ikilisine eşit değil mi? 10'un 8'lisi de demek ki 45'tir. 45 ile 7'yi çarptım 315. 315'e de 15 çarptım. 4725 yaptı. Son olarak 10'un 10'lusu zaten 1. 9'a 7 çarptım 63. 63'te de 15 çarptım. 945 yapmış oldu. Zaten artık cevabı tahmin edebilirsiniz şıklardan ama yine de toplayacağım bunları. 45 ile 945 topladım 990. 630 ekledim 1620. Bu arkadaş ekledim 4, 620 pardon 1620'yi buna ekledim 4770. 4770'de bunu eklediğim zaman 9495 yapmış oldu arkadaşlar. Yani cevabımız ne oluyor bakayım. C şıkkı oluyormuş. Şöyle SS almak isteyenler için ekranı küçülteyim. Soru aslında basit bir soruydu. Yine de burada çoğu kişinin bu 9 çarpı 7 çarpı 5 çarpı 3 meselesini gözden kaçıracağını düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sormaktan çekinmeyin. Ve buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olmanızı rica ediyorum. Başka güzel sorularda görüşmek üzere.